Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Kanalımızın bölümlerinden biri olan FIFA Ultimate Team FUT T R'de paket açılımında yine beraberiz. E, ona yakın hesabımızın kırmızı pikleri var. Çok olduğu için hesap e, açılımları koyamadım, paket açılımlarını, çünkü iyi bir şey de gelmemişti. Ama piklerden inanılmaz şeyler aldık. Beraber izleyeceğiz. Şimdi geçeceğiz birazdan. Bu arada Twitch'te e, şu an altta bir yazı var. Twitch'te yayın yapıyoruz. Biliyorsunuz ki her gün neredeyse yaklaşık e, beş altı saatimizi veriyoruz. Gelirseniz, takip ederseniz çok seviniriz arkadaşlar. E, biliyorsun ki Facebook grubumuzda yukarıda hemen gördüğünüz yazıya da oradan da bizim Facebook grubumuza ulaşabilirsiniz. E, kanalı ilk defa izliyorsanız arkadaşlar, abone değilseniz YouTube kanalımıza abone olursanız da çok seviniriz. Şimdi videoya geçelim. Çok güzel şeyler aldık. Beraber izleyelim. Hadi bakalım neler almışız. Alım aldık. Kadir, Kadir, Kadir gebert gelsin demiş.
Tamam, Mert'e sordum işte.
Oo.
Evet arkadaşlar.
Abi biraz bekleyebilirsin.
Gebertiyoruz.
Kante'yi mi bekleyeyim? Kante gelebilir değil mi?
Gelelim.
Bir dakika bir dakika. Muhammed abi.
Geberteceğiz, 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 geberteceğiz.
Abi ikinciyi aç. İkinci de var.
iki.
Ben, şey ikincide Bamba, ilkinde de Ben Yedder.
Polonya'dan
Evet, Polonya'dan Bamba alıyoruz.
hadi bakayım ağzından bal damlasın.
Hadi bir Bambacino, hadi bir
Oo.
Orsi.
Bambacino. Hadi bir
Orsi.
Şimdi Orsic mi Marquinhos mu?
Bamba. Oo, Marquinhos, tabii Marquinhos.
Orsi abi.
Mar Mar Marquinhos tabii ya.
Kimpembe yeşil kim ya? Marquinhos hemen. Mutlaka.
Ee, Salih de demiş ilk benimkini aç abi demiş, sana zahmet de.
Ya en iyi defans hattı diyebilirim şu an.
Marquinhos daha mantıklı. Evet, orada kim lazım.
Tabii ki, tabii ki. Orsic üç üç.
Bu arada Eyüp abi yayını açtı Discord'dan Rahmet abi.
Hemen kaçmam lazım. Okey diyeyim.
Biraz geç tepki vermek için abi.
O zaman şimdi bu ikinciyi açalım.
Ha öyle mi? Bir dakika.
Ya da bekletelim mi? Bir şey demiş, benim işim var demiş Salih.
Abi tamam şu piki aç da öyle geçersin.
Bunu, bunu da aç abi.
Bir daha bir hızlı o zaman. Hadi Neymar.
Bambacino.
Aa.
Oo.
Oo güzel. Klaus çok iyi.
Ama iki tane Fransa vermesi bile çok iyi yani.
Kimpembe yeşil kimya. Abi Klaus yeşil kimya şeye.
Var ama var, elimde var Klaus. Laborde'yi alayım diyorum.
Ay, al o zaman Fodder gibi al.
Tamam.
Abi Labor'da oynamaz.
Klaus al. Klaus al Klaus.
Klaus al Fodder.
Nasıl
doksanlık.
Abi bir, bir rating için ne olacak?
oldu?
Gözünüzü seveyim. Al bu ya.
Aa, iyi de denge falan baksana üç üç denge yetmiş beş.
Çok kötüymüş ha ya.
O hiç oynamaz.
Doğru doğru.
Klaus daha iyi.
Tamam, şimdi Salih'e geçelim.
İkinci, ikinci abi.
İkinciyi açacağım abi.
İkinci.
Hadi bir Neymar be. Hadi bir Neymar be.
Hadi hiçbir şey istemiyoruz ya.
Hadi bir Neymar be.
Bir Neymar versin yeter bize.
Bir Neymar be. Di Maria geldi.
Bak.
Neymar.
Ooo Di Maria. Di Maria.
Çok iyi abi.
Aynen Di Maria'yı alacağım.
Çok iyi.
Ama belki vardır elinde.
Abi.
Yayını,
Abi alma olacak.
Abi al zaten doksan beş.
yayını görüyor şu an. Yayını izliyor. Dur.
Abi zaten doksan beşlik fodder.
Abi Di Maria.
Yayını izliyor. Dur.
Abi al.
Bir dakika abi, adama sormadan almayalım.
Abi.
Belki elinde vardır.
Ver.
Rossi'yi al der. Rossi de değişik, değişik bir karta benziyor.
Abi adam yirmi üç yapıyor her hafta zaten. Yani ihtiyacı yok ki böyle kartlara.
He, gerçi dediğin gibi. O zaman
Hala abi.
Salih abi yirmi üç mü yapıyor?
Tabii.
Allah Allah.
Zaten
Di Maria demiş, güzel, tamam. Di Maria.
abi çekse atar zaten ya. Maç çekse atar.
Evet abi şuradan doksan beşlik bak verdin, büyük ihtimalle doksan altı da verirsin sen.
Werner. Werner versin.
Hadi babacığım be. Aa, Brezilya'yı görünce Neymar zannettim.
Hadi bir Werner.
Cesine'yi görünce Neymar zannettim. Meo yazıyor ya. Allah.
Burada Orsic alınabilir abi.
Or
Orsic burada.
Evet burada Orsic.
Orsic mi? Aynen.
Ama böyle bir adam, adam bir şey yapsın.
Hmm.
Ama Fodor da isteyebilir. doksan üç. O da olabilir.
Aynen. Abi Orsic zan şey Orsic diyorum ya. Meo Brezilya gördüm.
Ama ben küfür
Kafayı yiyecektim yemin ediyorum ya. Allah'ım sen büyüksün ya.
Abi Neymar beni bekliyor.
Paketlerden gelsin çocuğa ya.
Neymar beni bekliyor abi. Ben alırım.
Hangisini alayım? Orsic'i mi alayım? Orsic'i alacağım. Var mı yedeğinde yok mu bilmiyorum ki. Fonte'yle oynayamaz zaten.
dört dört değil mi Orsic?
Ya abi yazmadım
üç üç.
üç üç.
ben sana.
üç üç değil ya.
Yazmadı.
Ya üç dört ya dört.
Orsic al. Belki kullanırım demiş.
üç dört ya dört üç.
Tamam. Orsic'i aldık. Kulüpte sakladık.
Kötü bir Mbappe vereceksin ya.
Abi go de, go dersen başlarım bak. Go de.
Abi şimdi e, vallahi bilmiyorum, bizim Salih'te de açamadık. Bizde de güzel bir şey açamadık. Şimdi iyi bir şey açarsak çok mutlu olacağız.
Abi.
İyi bir şey görmek istiyoruz. Bir Neymar, Mbappe görmek istiyoruz ya. Hele Ramil'in ihtiyacı var.
Başlayalım mı abi?
Ramil'le Okan'ların ihtiyacı var. İhtiyacı olana daha çok gelirse daha çok seviniriz. Hadi başlayalım o zaman. Ver abi coşkuyu. Ver küsküyü derdi şimdi Okan olsaydı burada.
Ver küsküyü.
Gökhan'ım gördüm. Aa!
Bunlar.
Aa.
Gökhan gördüm Gökhan. E, tamam birazdan hemen halledelim dur. Şimdi sırayla şey yapıyoruz ya skalayı.
Hiç oynamaz. Hiç oynamaz.
Burnine.
Abi Modric'in linki var onun.
Jose Fonte'yi aldı la.
Evet.
Alır tabii.
Odur abi.
Odur yapacak onu abi.
Odur yapacak.
O zaman Burnine.
Oo.
Aa, Navas.
Ulan Rami.
Var ya.
Navas geldi. <laughs>
Navas yine geldi ya. Var ya.
Navas bana gelseydi keşke.
Rami abi çektim var ya.
Oynar oynar.
Orada diyorum kendim.
Kadir'le sevindirsin bugün ya. Hadi babacığım ya.
Hadi Kadir'le. Kadir yapıyor mu be?
Hadi Okan, Okan bir numara söyle ya. Yoksun burada.
Oha beni şey yaptınız mı artık? Salladınız mı beni? Tamam.
Yok seni sallamadı. Bitirdin mi? Bitirdin mi?
Ben ikinciyi
Bitirmedi abi, bitiriyor.
Bitirdim.
ikinciyi bitiriyorum.
İkinciyi bitir geliyoruz. Dur şurada sanki büyük hissettim ya şeyde. Kadir'de.
Abi.
Abi o zaman siz kartı
Hangi
Numara söyle.
aç. Ben bunların hepsini bitireyim direkt açalım.
Numara söyle.
Ne dersin?
Aynen aynen. Gebertelim onları.
Hangisi abi? Hangisini gebert?
Okan bir açacak gibi yapsın ikiyi açsın demiş.
Başaramadık abi.
Biri açacak gibi yapsın ikiyi açsın demiş.
Neyi başaramadık?
O nasıl oluyor?
Açtım aynen böyle.
Böyle oluyor. Hadi baba, hadi Neymar.
Bir cancel.
Biri göster, üçü aç.
Abi yine Cesina'da.
Aa, Depay, Depay.
Depay, Depay güzel.
Memphis Depay.
Depay mı
Depay güzel.
Güzel yine kelime çok iyi.
geldi? Ne?
Depay geldi.
Nerede?
dört milyar.
Kırmızı mı? Kırmızıdan mı?
Evet.
Bana da söyleyin.
Evet abi.
Evet.
Çok çok.
İzlemiyorum ama.
Ben de yemeği abi.
Abi hadi bu da Neymar gelsin.
Abi win win. Bunda da bir Neymar istiyoruz biz. Mbappe, Neymar, Ben Yedder. Hadi bir Ben Yedder.
Gebert dediğin an geberteyim.
Bir Ben Yedder, gebert abi onu. Öldür onu.
Geberttim.
Vur onun kafasına.
Şunu.
Öldük onu.
Aa, iki tane doksan üç.
Marquinhos. Çok iyi geldi. on dört bine göre çok iyi.
Güzel. Çok güzel geldi ikisi de.
Depay, Depay altı ya.
Aa, o, zaten Gold üç biliyorsunuz. En iyi, en iyisi Gold üç.
Gol düşmeyin harbiden.
Ee, kırmızılarda.
Ay oğlum ben de kasıyorum. Ayıp ediyorum bak.
Aa.
Evet.
Okan abi
Aa.
Mert Andersen.
aklını
Volant Bas Ramel.
Baran'la
Geldiniz mi abi?
Abi teşekkür ediyorum.
Baran'la
Kardeşim bir, bir teşekkür ediyoruz. Güzel vakit geçirdik. Sağ olasın. Allah razı olsun.
Ne demek abi?
Hayırlı olsun ödüllerinde. Güle, e, gülemedik ama inşallah burada bir
Neyi başaralım?
Olsun.
kardeşimize çekeceğiz, güleceğiz ya.
Neyi
Daha iyisi sizlerin olsun abi.
Abi yirmi ödülü şu an açıyorlar herifler. Thiago öyle gelmişti diyor. Gladio hakkını savunacağız. Abi şurada o zaman Kadir gider ayak bir iki de ya. Gidiyor muydun sen bu arada? Gider ayak dedin de.
Yok yok abi.
Ha buradasın, burada. Ben gidiyor zannettim.
Buradayım buradayım.
O zaman ee, Eray Eray a, e, he, tamam Kadir söylesin.
Abi iki iki.
Eray da şey diyecek.
iki dedim ben.
Çünkü Okan abi de sattınız beni ya.
Eray
Allah Allah. Yediniz beni iki, iki saatte.
ne oldu?
Yok abi bir şey yok.
Gel gel. Okan'a Okan'a bunu iki diyor ki böyle e, sağ analoğu böyle pıtır pıtır yapıyoruz ya sağ analoğu.
Vallahi S N'yi yaptım.
Abi söyleyin işte bir mi iki mi?
İşte iki dedi ya Kadir abin. E seni yap yap.
Yaptım artık, bitti.
Hadi bir Neymar ya. Abi bu nedir ya?
Okan abi Rossi istiyordu.
Rossi mi istiyordu?
Abi açıyorum.
Rossi istiyordu.
Açıyorum.
Evet.
Dur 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 açma beni.
Açtım.
Dur. Hadi bir aç şey vurdurdun açtın.
Oo,
Tavernier geldi.
Abi ne?
haber mi?
Aa Tavernier geldi.
Okan'ın adam geldi direkt. Bu sorgusuz alın.
Okan abi istediğini çekti ya.
Tavernier geldi güzel.
Abi açıyor musunuz?
Dur dur iki dakika. <laughs> Ya bu çocuk beni niye sıkıştı?
Açıyorum abi ilkten direkt sırayla.
Hadi abi, hadi babacığım.
Bam bam bam.
Hadi abicim.
Taktik maktik yok. Bam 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 direkt.
Hadi baba, hadi baba. Aha, aha.
Aha. O
Aa,
Dur, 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 dur,
geliyor ilkinden ilkinden.
Okay.
dur.
Bamba çilo.
Brezilya.
Brezilya.
Ne?
Ah be.
Aa!
Neymar geleydi var ya. Ya
Ölürdük burada herhalde. <laughs>
ha öldüm öldüm.
Ay lan be.
Neymar geleydi var ya, ölürdüm.
Yo bak bir tane almış.
Ya işte az oynamış ama.
Az oynamış.
Maksimum seksen sekizden bir şey çıkmaz ki bundan.
Ne çıkar bundan?
İşte
Oo, sağ o şey Enrique, Enrique.
verdi yine en iyisini ama.
Yok mu? Ama senin zaten takım Enrique var mıydı? Fransa T O T S ha Enrique.
Ne yapıyorsun lan? Sağdakini niye almıyorsun? Soldaki mi iyi? Sağdaki, soldakini nerede oynatacaksın ki? Var mı ha?
Lan diyor.
Hani ikiye varsa?
Evet.
Oo, Loderio. <laughs> Güzel. Yayın verdin mi Twitch'e? Yok. Kimse izlemiyor yayınları da. Twitch diyorum ya şeye. Ee, yayın yok mu? Var, ben de telefondan görüyorum yayını. Yaşar abi bir mi iki mi yapmış? Vallahi Yaşar abi. Bence sırayla git abi. bir iki yap. Hadi bir ben yeder en azından görmek istiyoruz. doksan üç rating ya. Pencereye bassın abi gene. Pencereden dediğin anda Di Maria güzel. doksan beş rating. Güzel diyelim abi. doksan beş güzel. Var mıydı sende Di Maria? Berko da bir demiş oradan. Abi böyle bir tiki taka yapsana alta üstte, böyle bir tiki taka yapıyoruz ya. Alt üst falan yapıp basıp geçti. Abi ya. Şu kadar oyuncunun içinde yani vere vere Burak Yılmaz'ı mı veriyorsun anlamıyorum ya. Tamam sever Yaşar abi de vardı herhalde Yaşar abi de bu ya. Allah'ım sen büyüksün ya. Böyle bir şey yok ya. Nasıl olacak? Abi inanılmaz yani. Statsları falan çok güzel. Ben çok seviyorum Di Maria'yı ama doksan üçlük böyle.
Hayırlı olsun abi.
Kim?
Hadi. Keylor Navas.
Çok istiyorum. Allah'ıma istiyorum.
Geldi.
İ- Icardi hayırlı olsun.
Keylor, Na- Keylor Navas.
Gelirsem gelirim.
Costa Rica.
Ha.
Çağırırsam seni telefonu da getir.
seksen beş Icardi.
Walkout.
Aha!
O
Aha!
Walkout dedim.
Hadi!
tot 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 tot.
Hadi lan! Navas! Navas ver!
Keylor Navas.
Fransa Santrafor. Oo!
Oo!
Unuttum. Bambacino.
Abi Bambi ne yapıyorsun sen?
Bambacino.
Bir milyon, bir milyon.
<laughs>
Bambacino.
<laughs>
Abi inanamıyorum. Dün o kadar yaptık.
Bambacino.
Lan bugün pek bana şey verin, oyuncu verin.
Bak diyorum ya. Diyorum senin bugün şansın geldi diyorum abi ben sana.
Oyuncu verin bana. Arkada ne var? Bir dakika arkada.
Bambacino diyorum ya. beş skill, beş skill dört zayıf ayak.
Navas kaçtı? doksan dörttü Navas ya. Başka...
beş zayıf Aa.
Bir de sol bek versene peşine şunun. Her bir de sol bek.
Abi sen de bu dur da bak iki gündür toz çıkartamıyorsun.
beş dört zayıf ayak.
Toz çıkartın arkasından bir tane daha istiyorsun.
Allah, arkasından bir tane daha isterim tabi, o kadar vermemiş vermemiş.
<laughs>
beş skill dört zayıf ayak.
Basıyorum, basıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi piklerden çok güzel şeyler aldık yani. Ee, ben de aslında güzel şey aldım. Marquinhos geldi. Güzeldi, iyiydi. Hepimize güzel şeyler geldi. Ee, inşallah e, Ultimate Tots'ta daha güzel şeyler çekeceğiz. E, ka-, e, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. E, Allah razı olsun. Bütün destek veren kardeşlerimden, e, arkadaşlarımdan, abilerimden. Görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. FIFA ile kalın. E, hoşça kalın.